Yazıyor biliyor musunuz Apo? Köşe yazısı yazıyor. Hem de kendi adıyla. Mahlas falan değil. O köşe yazısında diyor ki, çok şey anlatıyor da dizlerim biraz diyor sızlamaya başladı diyor burada. Neminden oluyor. Geceleri de diyor sık sık çıkmaya başladım diyor. O sebeple hemen diyor bir an evvel gidin başbakanla falan görüşme yapın. Beni diyor F tipine aldırın diyor. Ama ne hikmetse bir bakıyorum ki adamlar daha başbakana ulaşmadan bizim bir milliyetçi lider kongresinde diyor ki o caniyi oradan alacağız, F tipine getireceğiz diyor. Anladınız mı? Allah Allah. Allah Allah. Şimdi ya, ya o F oraya zaten sen götürdün. Hem affettin hem de götürdün o odaya koydun. Şimdi de adam